Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Şimdi GRAİN Türk e, ve Europower, onun dışında Kopol ve C V K Maden. Son halka arzlarımız Big Chef bugün e, de devam ediyor. Borsamız bugün de eksi de yüzde bir nokta altmış dört geride, dört bin dört yüz on seviyesinde. Düşüşler devam ediyor. Grafikten de görebileceğiniz gibi. Şöyle düşüşler devam ediyor. Alıştık artık eksi görmeye. Tabii bizim hisselerimizin arasında Astor falan var. İşte S D T falan var. Astor Allah'tan e, biz otuzlardan maliyetlenmiştik. Bunu diğer videolarda da söylemiştik. Şu an kırk altı kırk yedi liralarda. <laughs> Bu kurtarıyor diyebiliriz bazılar, bazı e, yerleri, işte eksi olan hisseleri. Ya portföyünüzü işte böyle çeşitlendireceksiniz güzel hisselerle. Bir tane hisseye aşık olmayacaksınız, bağlı kalmayacaksınız. E, çeşit çeşit hisse yapacaksınız. Temettüsü olan, işte beğendiğiniz hisseler. Mesela Astor elektrik bu e, şarj istasyonu falan var işte, biliyorsunuz daha önce de anlatmıştık. E, böyle birkaç hisseye odaklanırsanız, e, uzun vadeli yatırımcıysanız, al sat yapmıyorsanız. Ben al satta hep şunu gördüm, arkadaşlardan olsun, bazı e, bildiğim kişilerden olsun. Alsatlarda işte çok büyük paralar kazanıyorlar ama çok büyük paralar da kaybediyorlar. Sonuca baktığımız zaman elde var sıfır olanlar da var. Kazananlar da var ama, ama en fazla alsattan böyle çok kar edeni görmüyorum ben. Ama uzun vadeli yatırımda temettüsü olan hisselerde, ya bugün Ford'a baktığımız zaman çok düştü mesela. Nerede Ford? Bir bakalım. beş yüz on sekiz lira mesela. E, Ford'a baktığımızda evet düşmüş gözüküyor. Fiyatı e, şu anda çok iyi seviyelerde. İyi dediğim şöyle. E, ya borsanın bu düştüğü zamanları göz önüne aldığımız zaman e, fiyatı altı yüz küsürlerdeydi. Bakın hatta bu ay en yüksek altı yüz on yediyi görmüş. Mesela bu da bizim portföyümüzde uzun vadeli yıllardır duran bir hisse. Tabii biz bunu çok e, eskilerden beri tutuyoruz ama işte portföy taşıyan hisselerden böyle birkaç tane hisse seçip kendinize yatırımlık olarak düşünürseniz e, strese girmezsiniz. Tabii zarar da var doğal olarak. Hani kurtarıyor dediğimiz kar zarar birbirini götürüyor. O yüzden e, uzun vadeli yatırım her zaman daha iyidir. Gelelim konumuza. GRAİN Türk yirmi sekiz sıfır iki. Dün zaten biz demiştik ki yarın ipler kopacak, kopabilir. Bugün tabanda zaten sabah saatlerinde satanlar sattı. E, halka arz olanları iki yüz küsür lira, iki yüz otuz beş lira mı öyle bir şey, bir bakalım şuradan.
iki yüz seksen dört lira kazandırmış bize. Tabii onu e, düşükten satanlar oldu. E, yirmi sekiz sıfır ikilerde. Şu an yirmi sekiz sıfır ikide. E, yani iki yüz otuz beş lira falan kazandırdı. Çünkü beşinci günün tavan fiyatı yirmi sekiz otuzdu. E, üzerine on yirmi lira koy işte iki yüz otuz beş lira falan. Eğer tabandan sattıysanız iki yüz otuz beş lira civarında beşinci günde aslında tavan bozdu diyebiliriz. altıncı günde bozdu ama yani yukarıdan satan varsa helal olsun. otuz birlerden satan varsa helal olsun ki zaten bugün şöyle göstereyim. Bugün en yüksek otuz iki yirmiyi görmüş. Yani dün altı yirmiden sonra eğer bugün için otuz iki lirayı görür bu hisse otuz ikiden satayım diyen varsa otuz ikiden sattı. Ama yarın bu hisse taban olur, yirmi sekiz lirayı görür, ben bunu yirmi sekizden ya da otuzlardan satayım diyen varsa o fiyatlardan kazandı. Yani tahmini olarak işte iki yüz yirmi beş ile iki yüz seksen dört lira arasında bir e, meblağ kazanmış oldunuz. Bereket versin, bereketini görün. Şimdi derinlik kısmına geldiğimizde on kademe derinlikte alanlar devam ediyor, satanlar da devam ediyor. Ne kadar çok alıcı olursa o kadar da şuradaki e, miktar azalacak. Yani tabana emir vermek e, satmayı kolaylaştırmıyor. Bu kadar insan bunu yirmi sekiz sıfır ikiden satmaya çalışıyor. Evet ama sabahtan beri emirleri bekleyenler de var. Yani dört milyon iki yüz otuz dokuz bin lot hemen eriyecek bir lot değil. E, tabana emir verdiğiniz, satmak için uğraşıyorsunuz ama satamıyorsunuz belli ki. E, yani şu anda dört milyon iki yüz otuz dokuz bin emir var arkadaşlar satışta. Detaya baktığımızda yani bunun toplam lotu ne kadardı? yirmi beş milyondu. E, otuz bir milyondan fazla bir işlem adedi var arkadaşlar. E, bayağı bir el değiştirme oldu. Aracı kurum dağılımını da göstereyim ben size. Alanlarda bugün iş var. Tray var, Pilip var, Osmanlı, Gedik, Halk, Q M B diye devam ediyor. Satanlar da tacirler, A bir Kapital, Ziraat, Vakıf, Alnus, e, Garanti, Info, Yapı Kredi diye devam ediyor. Baştan itibaren şöyle baktığımızda kimler almış? Toplamda iş var, Tray var, Piramit var, Gedik var. Satanlarda da en fazla Ziraat, Vakıf, Garanti, Yapı Kredi diye devam ediyor. Evet. Derinliği böyle arkadaşlar. dört milyon iki yüz bin lot şu anda tabandan e, satılmayı bekleyen lotlar. Yarın cumartesi, pazar, pazartesi günü çok önemli aslında. E, seçim de yaklaşıyor. Yani şu seçim bir gelseydi, bir bitirseydik, e, yola bir devam etseydik, baksaydık, bir önümüzü görseydik. Ama BIST şu anda yerlerde yüzde bir buçuk geride.
Europower'a bakalım arkadaşlar. Europower'da bugünkü fiyatı yetmiş iki on beş şu anda. yetmiş iki sıfır beş pardon. Derinliği on kademe derinliği böyle. Alanlar, satanlar devam ediyor. İşte satışlar kırmızı, alanlar e, yeşil. Detaya baktığımızda bugün en yüksek yetmiş sekiz yirmiyi görmüş. En düşük yetmiş otuz beşi görmüş. Bugünkü fiyat olarak. Grafikten de şöyle bakalım. Şurası en yüksek gördüğü nokta. Yukarısı. E, en düşük noktası da işte şuralar yetmiş seksen. Bu da sabah saatleriydi muhtemelen. Bir bakayım saat kaçmış. Evet on birde arkadaşlar. Saat on birde yetmiş sekseni görmüş. Sonra işte e, alışlara satışlara göre grafikte azalma yükselme devam ediyor. E, şu anki fiyatı da yirmi şey yetmiş bir doksan beş, yüzde yedi buçuk ekside. Tabi borsaya genel anlamda baktığımız zaman çok hisse eksilerde. E, normal yani arkadaşlar. C V Enerji'ye de bakacağız. Kopol'a bakalım. Hatta C V Enerji'den devam edelim bir. C V Enerji'de derinliğe şöyle baktığımızda iki milyon sekiz yüz on beş bin lot var. yüz on dokuz kırktan. Satışlar devam ediyor ilk gün üzerinden. on iki lotlar. beş lot, altı lotlar da devam ediyor. Ee, iki milyon sekiz yüz on beş bin lot bekleyen emir var. Detayına bakalım. Detayında işlem adedinde yetmiş yedi bin dört yüz doksan altı lot satılmış gözüküyor. yetmiş yedi bin dört yüz doksan altı lot. Grafiğe gerek yok. Aracı kurum dağılımında ise bugün kimler almış onu göstereyim ben size. A bir Kapital, Marbaş, Piramit, A L B Yatırım, Trife, Ahlatçı, Info, Deniz, Q N B almış. Satan kısımda da Ziraat başta zaten, küçük yatırımcı, Vakıf, Ak, Yapı Kredi, İş, Halk, Oyak diye devam ediyor. Satan kurumlar durdurup inceleyebilirsiniz. Evet, C V Enerji'de bu şekilde arkadaşlar. Derinlikte şöyle bir bakalım. yüz on dokuz kırktan iki milyon sekiz yüz on beş bin lot var. C V Enerji'nin size e, tavan fiyatlarını, fiyatlarını göstereyim. Bugün birinci gündeyiz. yüz otuz lira kar bırakıyor. E, tabii bir lot iki lotu hesaplamıyorum arkadaşlar. Onu kendiniz hesaplarsınız. İkinci günde iki yüz yetmiş üç, üçüncü günde dört yüz otuz, dördüncü günde altı yüz üç lira kazandıracak. dört gün bile gitse altı yüz lira iyi para. Ama bizim temennimiz şöyle bin liraya yaklaşmak. Yani beş tavan yapsa e, başımızın üstüne koyarız. Europower'a zaten bakmıyoruz. GRAİN Türk'te de zaten yirmi beş milyon lot vardı. Şimdi C V Enerji'de de durumlar bu şekilde. Kopol'da çok fazla göstermeyeceğim. Kopol derinlik bu arkadaşlar. İncelemek isteyen bakabilir. Aracı kurumu dağılımında bugün A bir Kapital Garanti Yatırım Finans var. Satan kısımda da İş, Ziraat, Vakıf var.
Kopol'da. C V K Maden'de yüzde yedi buçuk ekside. O da yüz kırk lira elli kuruştan işlem görüyor. Derinliği bu şekilde. Aracı kurum dağılımında da alanlar bunlar. Satanlar da bunlar. Çok anlatmıyorum zaten takip ettiğiniz için e, anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Sadece durdurarak inceleme şansınız olabilir. Evet, bugün saat üç kırk iki şu anda. dört dört buçuk gibi atarız. Videoyu izlersiniz. Sizler de bilgilenirsiniz. Kapanış seansında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hafta sonunuz umarım güzel geçer. Borsadan uzak bir hafta sonu diliyorum size. Pazartesi tekrardan görüşmek üzere. Bakalım BIST yüz endeksi nasıl gidecek pazartesi? Neler yaşayacağız? Gene herkesi bugün olduğu gibi T eşleşme bekliyorum. Umarım çekebiliriz tabii ki bir aksilik olmazsa. Hepinizi T eşleşmeye bekliyorum. Yaklaşık altı yüz elli yedi yüz kişiyiz. Ee, güzel oluyor. Hem sohbet ediyoruz, hem e, hisselere bakıyoruz. Heyecanlı oluyor. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.